Namazı. Cuma namazı haftada bir kere cuma günü öğle namazı vaktinde camide cemaatle kılınan bir namazdır. Dört rekatı ilk sünnet, iki rekatı farz, dört rekatı da son sünnet olarak kılınır. İlk sünnetin kılınışı. Cuma namazının ilk sünneti dört rekattır. Öğle namazının ilk sünneti gibi kılınır. Sünnetten sonra cuma hutbesi okunur. Cuma hutbesi. Cuma namazının farzından önce okunan bu hutbe, Cuma'nın farzlarından birisidir. Sünnet kılındıktan sonra müezzin iç ezanı okur. Ezan okunurken imam hutbe okumak üzere minbere çıkar. İç ezan bittikten sonra imam hutbe okumaya başlar. Hutbede cemaate günlük meseleler hakkında aydınlatıcı bilgiler verilir ve gerekli nasihatler yapılır. Hutbe bittikten sonra cuma namazının farzı için müezzin kâmet getirir. İmam minberden inerek cuma namazını kıldırır. Farzın kılınışı. Cuma namazının farzı iki rekattır. İmamla kılınır. Kâmet getirilirken minberden inen imam mihraba geçer. Kâmet bitince cumanın farzına niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için cuma namazının farzını kılmaya, uydum imama denir. İmamla birlikte tekbir alınır, eller bağlanır. Sabah namazının farzı gibi kılınır. Sübhaneke okunur. Cemaat başka bir şey okumaz. İmamın kıraatini dinler. İmam Eûz Besmele'yi içinden okur. Sonra da sesli olarak açıktan Fatiha suresini ve bir sureyi okur. Kıraat bittikten sonra imamla birlikte rükû ve secde yapılır. İkinci rekata kalkılır. İkinci rekatta da cemaat bir şey okumaz. İmam içinden besmeleyi okur. Sonra da açıktan Fatiha suresini ve bir sure daha okur. Rükû ve secde yapılır ve oturulur. Oturduktan sonra Ettehiyyatu, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. Sonra imamla birlikte selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Selamdan sonra son sünneti kılmak için ayağa kalkılır. Son sünnetin kılınışı. Cuma namazının son sünneti dört rekattır. İlk sünneti gibi kılınır. Selamla birlikte namaz tamamlanmış olur. Devamında tesbihlere geçilir. Tesbihlerden sonra dua yapılır ve cuma namazı böylece tamamlanmış olur.